Merhaba sevgili arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere anakartı arızalı olan eski bir bilgisayar kasasından sökmüş olduğum power supply cihazını istenildiği takdirde zayıf akım güç kaynağına nasıl çeviririz onu göstereceğim. Şimdi güç kaynağımız bu, bu şekilde arkadaşlar. Burada iki yüz yirmi volt girişimiz var. Üzerinde herhangi bir on off anahtar koyulmamış bu modelde. Çıkış kablolarımız burada. Etiketimiz de bu şekilde arkadaşlar. iki yüz yirmi volt iki yüz kırk volt arasında çalışıyor beslemesi. Ee, üç nokta üç ve artı beş voltlarda yüz altı watt maksimum güç veriyor. D C output, output çıkışımız üç yüz watt. on iki voltlarda iki yüz kırk watt maksimum bir güç elde ediyoruz. Şimdi burada alt kısımda amper değerleri girilmiş. üç nokta üç voltta on dört amper. Burada kablonun renk kodunu gösteriyor. Güzel bir etiketleme olmuş. Artı beş voltta on altı amper. Kablo rengimiz kırmızı. on iki voltta sekiz amper. Kablo rengimiz yeşil. Bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Burada, burada okuyabilirsiniz. Mesela şimdi elimde başka bir tane güç kaynağı var. O arızalı. Onda bu şekilde detaylı olarak belirtilmemiş. Onu da hemen göstereyim. Bu çalışmıyor. Mesela bunda on off anahtar var. Diğerinde yok çalışanda. Şimdi burada yirmi dört pinli bir kablo çıkışımız var arkadaşlar. Buradaki kablolardaki renklerde bütün sarılar artı on iki volt. Şurada bir mor var. Mor beş volt U S B. Turuncular üç nokta üç volt. Bütün siyah kablolar ground, şase yani eksi kablolarımız. Kırmızı kablolarımızda tamamı beş volt. Mavi kablomuz arkadaşlar şu eksi on iki volt. Burada bir de yeşil kablomuz var. Bu yeşil kablomuz tetikleme kablosu. Yani bilgisayar kasasına bastığınızda power supply'e enerji veren kablo. Burada yeşil kablo ve yanındaki siyah kabloyu şöntlüyoruz arkadaşlar. Köprü yapıyoruz orayı. Şimdi yeşil kablo ve siyah kabloyu elime aldım arkadaşlar. Detaylı görmeniz için yaklaşıyorum. Buradan şuradaki pinlerine ulaşıyoruz. Giriş pinlerine. Şu iki pin arasına kablo takıyorum. Bu şekilde yaptığımızda güç kaynağımızı iki yüz yirmi voltta beslediğimizde otomatik olarak çalışmaya başlayacak. Eğer bunu yapmazsanız çalışmaz sevgili arkadaşlar.
Şimdi yeşil ve siyah kablomu şöntledim arkadaşlar. Birbirine köprü olarak girdim pinlerine. Enerjiyi veriyorum. Bakın fan çalışıyor. Şu an tetikleme meydana geldi. Güç kaynağına enerji geldi. Ve bana kablo çıkışlarımdan videonun başında bahsetmiş olduğum gerilimleri veriyor. Şimdi biz ne yapacağız? Bunu eskiden kesiyorduk işte bu çıkışları veya bu yirmi dört pinli soketi. Buradan kendimize işte kaç volt gerekliyse onları alıyorduk. Şimdi bunun daha farklı bir modeli çıktı arkadaşlar. Bir bunu uydurabileceğimiz bir devre kartı tasarlanmış. Bu devre kartımızda A T X güç kaynağı dağıtım modülü. Şöyle bir modülümüz var elimizde. Şu pin soketini falan artık kesmemize gerek yok. <clears throat> Direkt olarak buradaki soketi oturdu, oturttuğumuzda benim az önce yapmış olduğum köprüleme işlemini otomatik olarak kendisi içerisinde zaten burada yolda bir paralel bağlantı alarak köprülemişler arkadaşlar. Şimdi bu A T X güç kaynağı dağıtım modülü, e, modeli X H Taksim M iki yüz yirmi dokuz modeli. Devre kartı üzerinde sürgülü on off anahtar var. Şurada. Buradan açıp kapatabiliyoruz. Yani beslememiz açık olsa bile on off anahtarımız off konumundayken güç kaynağımız çalışmıyor. Daha sonrasında şurada üç milimlik ledimiz var arkadaşlar. Power led. Onun önünde de bir kilo ohmluk bir direncimiz var. Burada gerilim çıkış soketlerimizin önünde F beş A L iki yüz elli volt cam sigortalar var. Bunlar da akımı önleyici için koyulmuş güvenlik amaçlı sigorta grubu. Her çıkışın önünde var arkadaşlar. Bakın şurada eksi on iki G N D artı on iki G N D, yani şunu şöyle düşünün. Artı eksi, artı eksi, artı eksi, artı eksi. üç nokta üç volt. Burası beş volt. Şimdi karışıklığı önleme adına arkadaşlar yirmi dört pinli soketli kabloların haricindeki diğer kabloları topladım. Arka alana bıraktım. Şu an beslemem açık. Anahtarım off konumunda. Bunun üst tarafında zaten tırnak var. Gördüğünüz gibi burada da yeri var. Yerine takıyorum. Şimdi anahtarı açtığımda kırmızı ledime enerji geldi. Buraya artı on iki volt geldi. Artı beş volt geldi. Buraya artı on üç volt geldi. Diğer tarafta da groundlar var arkadaşlar. Eksi voltajlarımız var.
Ölçü aletini de göstereyim. Şimdi bunu kapattığım zaman güç kaynağı da otomatik olarak kapanıyor. Fan şu an durdu. Şimdi arkadaşlar ölçü aletini hazırladım. Ee, eksi on iki volta tutacağım. Artı eksisine. Ölçü aletinin ekranına bakacağız. Anahtarımı açmamışım. Şurayı açıyorum. Artı on iki volta geçiyorum. beş volta geçiyorum. üç nokta üç volta geçiyorum. Daha sonrasında buradan yirmi dört volt çıkışı da alabiliyoruz arkadaşlar. Eksi on iki voltla artı on iki voltu şurayı ortak kullandığımızda yirmi dört volt elde ediyoruz. Şöyle bakın, ekranda görüyorsunuz. Şu an ben propların yerinde ters tuttuğum için şöyle bakın. Ölçü aletinin ekranında yirmi üç voltu görebiliyoruz arkadaşlar. Modülün arka kısmını da göstermeyi unuttum. Onu da göstereyim şöyle. Şimdi buraya bir tane led bağlayayım. beş milimlik led. Bir tane şerit led bağlayalım on iki volta. Buraya da cep telefonu bağlayalım. Bunları bağladıktan sonra yirmi dört voltluk bir tane de led ampul takayım. Bunların da nasıl çalıştığını görelim. Arkadaşlar şimdi modülün çıkışına bağlantılarımı yaptım. üç nokta üç voltun orada şurada mavi bir led bağladım buraya. Burada cep telefonu şarj aleti için bir tane kablo ucu kestim. Type-C olarak girdim ucunu telefona. Diğer tarafta da şurada beş bin altmış üç çipli on iki volt beş metre şerit ledim var. Şimdi telefonumuzun ekranını bir açacağız. Şimdi enerjimi veriyorum. Gördüğünüz gibi telefona da telefonda şarj oluyor. üç voltluk ledimiz yanıyor. on iki voltluk şerit ledimiz yanıyor. Şimdi bunları sökeceğim. yirmi dört voltla bir tane led ampul çalıştıracağım. Şimdi arkadaşlar eksi on iki volt ve artı on iki volta iki adet krokodil bağladım. Yeşil kablom eksi, sarı kablomsa artı. Şimdi elimde şöyle bir led ampul var. yirmi dört voltla çalışıyor.
Bunun da çalıştığını görüyoruz. Şu an yirmi dört volt çıkış veriyor. Modülümüzün çıkışından yirmi dört, yirmi dört volt çıkış alıyoruz. Bunu da gönder-, gösterdikten sonra arkadaşlar, şimdi yirmi dört pimli soketi kesip farklı farklı gerilimler de alabilirsiniz. Onu da kağıt üzerine işledim, yazdım. Bunu da şöyle ekran resmini alabilirsiniz. Burada hangi kablodan nasıl kaç volt çıktığını gösteriyor arkadaşlar. Şu alttakilerden voltaj alabilmeniz için artık buradaki bahsedilen renkleri, bahsedilen kabloları kesip de ayırarak almanız gerekiyor. Videom bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu videonun sizin için faydalı olduğunu düşünüyorsanız kanalıma abone olup destek verirseniz sevinirim. Görüşmek üzere.